Merhabalar, bu videoda kodlama yaparken sıkça kullandığımız mapleme fonksiyonundan bahsedeceğim. Mapleme fonksiyonu array üzerinde uyguladığımız bir fonksiyondur. Bunu bu videoda hem JavaScript tarafında hem de düz P H P tarafında hem de Laravel tarafında collection işlemlerinde örnekler yaparak göstereceğim. İlk olarak JavaScript tarafından başlayabiliriz. Bunu yaparken online editörleri kullanacağım. Bu şekilde bir online editör var. Burada JavaScript kodumuzu yazıyoruz. Burada da output yani çıktısını burada görebileceğiz. Buradan çalıştır dediğimde console nokta log diyerek welcome to programming demiş. Burada da çıktısını görüyoruz. Biz de şimdi mapleme işlemini burada göstereceğiz. İlk olarak elimizde bir dizi olması lazım. Daha öncesinde şöyle bir e, şekilde göstereyim. Burada AutoDrive açmıştım. İlk önce elimizde bir dizi var diyelim. Örneğin bu dizi ilk başta sayı dizisiyle başlayabiliriz. bir, iki, üç, şu şekilde dört, beş olsun. Bunlara karşılık gelen yeni elemanlar bulduracağız aslında. Mapleme işlemi demek bu şekilde tarif edebiliriz. Her elemana karşılık gelen yeni bir eleman bulma diyebiliriz. Bunu yaparken de belirli koşullar koyuyoruz. O şekilde aslında her elemana karşılık farklı bir eleman yerleştirmiş oluyoruz. Örneğin şöyle bir şey yapabiliriz maplemede. Bir elemanı yerine diyelim ki bunun iki katı gelsin diyebiliriz. iki ile çarpıp buraya koyduk diyelim. ikiyi de iki ile çarpıp buraya koyuyoruz. Yani dizimizi aslında iki ile çarpmış oluyoruz. Ama bunu yaparken her elemanı teker teker yapmış oluyoruz. Şöyle altı, sekiz, on şeklinde yapmış olacağız. Bir başka örnek verecek olursak aynı diziyi kullanarak mesela bir elemanı tekse diyelim ki beş ile çarpalım, çiftse karesini alalım. Bu şekilde de bir mapleme yapabiliriz. Yani tamamen o anki senaryoya bağlı olarak mapleme işlemi yaptığımızı düşünelim. Şimdi biri beş ile çarpıyorum. Tek sayı olduğu için beş ile çarptım beş. iki çift sayı olduğu için karesini aldım dört. üç tek sayı olduğu için beş ile çarptım.
on beş. dört çift olduğu için karesini aldım. on altı. beş tek olduğu için beş ile çarptım, yirmi beş. Yani aslında şu dizimi kullanarak, şu dizi şöyle belirtelim. Bu bir dizi. Bu diziyi mapleyerek yeni bir dizi oluşturdum. Belirli koşullar vererek yeni dizi oluşturmuş olduk. Ortadaki de aynı şekilde bir dizi. Şöyle belirtebiliriz. Şimdi bunu JavaScript tarafında kodlama olarak nasıl yapacağımızı görelim. Buraya geldim. İlk olarak bir dizi oluşturuyorum. Const array deyip oluşturalım. Elemanları bir, iki, üç, dört ve beş olsun. Bu şekilde bir dizi oluşturduktan sonra geldim. Burada mapleme işlemini yapalım. Array deyip nokta deyip map diyorum. Map fonksiyonunu bu şekilde kullanıyoruz. Burada şu şekilde array'in item'ını alacağız. Item. Bu şekilde aldım. Şöyle bir parantez içine daha alayım. Bu item'ı her seferinde aslında for each gibi dönerek mapleme işlemi yaptıracağız. Şöyle aldım. Bunun için de döndürdüğüm değer, bu her döndüğünde geriye bir değer return edecek. O yüzden şöyle return'ümü yazıyorum. Her elemana karşılık bir eleman döndürecek demiş oldum. Burada yazdığım eleman örneğin bir diyelim. Return bir yazdığım zaman her elemana karşılık bir dönecek. Yani burada bir için gene bir dönecek. iki için de bir dönecek. İşte beşe kadar beş değerde de bir dönecek. Bunu görelim. Şu geriye yeni bir array dönüyor. Bunu yeni bir değişkene atamam lazım. Const deyip yeni bir array oluşturuyorum. Bu da new array değişkenim olsun. Şöyle. Artık şuradan dönen değer new array'e atanmış olacak. Bunu da log olarak görelim. Buraya geldim. New array. Run komutunu çalıştırdım. Burada nasıl maplendiğini gördük. Aslında her elemanımıza karşılık, yani burada item, burada item'ı da şöyle görelim. Console nokta log item diyelim.
Şöyle bir loglayalım şimdi. Burada gördüğümüz gibi her seferinde aslında for'la nasıl döndüğü, dönüyorsak her seferinde bir için, iki için, üç için, dört için, beş için bu işlemler yapıldı. Yani bir için geldi, buraya log yazdı, return bir yaptı. iki için geldi, buradan ikiyi yazdı, gene bir döndü. Her seferinde bu işlemi yapmış oldu. Şimdi biz burada bir yerine item'ın kendisini de dönebilirdik bu şekilde. Bu sefer de aynı diziyi elde etmiş olacaktık. Bu şekilde. Bizim dizimizin aynısı gelmiş oldu. Peki bunu şöyle yapsaydık, item çarpı iki yapsaydık her elemanı iki ile çarpıp bize geri dönecekti. Tekrar bakalım. Bu sefer iki, dört, altı, sekiz, on şeklinde bir dizi oluşturmuş olduk. Az önce verdiğimiz örnekte şöyle bir koşuldan bahsetmiştik. Eğer sayı tek ise beş ile çarp, çift ise karesini al demiştik. Bunu nasıl yapacağız? Gelelim buraya. Biz burada direkt hiçbir koşulu yapmadık. Direkt item çarpı iki dedik son olarak. Biz burada şuraya istediğimiz gibi her türlü koşulumuzu yazabiliyoruz. Return yapmadan önce şurada istediğimiz kodları yazabiliyoruz. Her türlü ihtimali burada değerlendirebiliriz. O değerlendirmeler sonucunda yeni bir item üretebiliriz. Burada da şöyle dememiz lazım. Eğer if dedim. If dedikten sonra item şöyle yüzde operatörüyle iki eşit eşit sıfır ise, yani item'ı ikiye böldüğümde kalan sıfır ise return item çarpı item. Yani item'ın karesini aldırdım. Zaten else dememe gerek yok burada. Return dediği anda zaten kodun aşağı tarafı çalışmayacak. Return dediğimde karesi çalışmış olacak. Else kısmı, yani tek olursa da item'ı beş ile çarpalım demiştik. Bu şekilde çalıştırıyorum şimdi. Bu şekilde istediğimiz sonucu elde etmiş olduk. beş, dört, on beş, on altı, yirmi beş. Aslında şuradaki sonucun aynısını elde ettik şu anda. Yani mapleme işlemi bu şekilde. Bir de şöyle bir örnek yapalım. Burada düz bir şekilde sayılardan oluşan bir dizi vermiştik. Ama burada objelerden oluşan bir dizi de olabilir. Onu da bir örnek verelim. Buraya geldim. Artık dizimi değiştiriyorum.
Name ve surname'lerden oluşan ve age'lerden oluşan, yani yaşlarından oluşan diziler oluşturalım. Name Hüseyin, surname Erbayat olsun. Age diyelim ki yirmi sekiz olsun. Bu şekilde yeni objeler oluşturayım. Bu şekilde hızlıca kopyala yapıştır yaptım. Adlarını değiştireceğim. Hasan, Emre, son olarak Ayşe diyelim. Soy isimlerini de hızlıca değiştireyim şöyle. Mesela bunu da bu şekilde değiştirdim. Bu şekilde değiştirmiş oldum. Diyelim ki hızlıca şunu da değiştirelim. Yaşları da farklı olsun. Mesela bu kırk yaşında olsun. Bu da otuz beş yaşında olsun. Bu şekilde isim ve soy isimlerden oluşan, yaşlarından oluşan bir dizi elde etmiş olduk, oluşturmuş olduk. Bunu şöyle mapleyelim. Buradaki kişiler, kişilerin yaşları otuz yaşından büyükse yaşlı diyelim, küçükse genç diye işaretleyelim. Buraya geldim. Ee, buradan şunu temizliyorum. Gene mapleme işlemi yapacağım. Array'im aynı array, şuradaki array. Bu mapleme sonucunda dönen array de şurada olmuş olacak. Geldiğim zaman her item aslında bu sefer integer bir değer, değer değil, bir obje olacak şu şekilde. Her seferinde birinci obje dönecek. Şöyle ikinci obje dönecek. Üçüncü obje şöyle dö- dönmüş olacak. Bunu şöyle yapalım önce. Adım adım ilerleyelim. Return item dedim. Çalıştırdım. Burada item'ın kendisi döndü. Çünkü hiçbir manipülasyon yapmadım şurada. Bir değişiklik yapmadım. En sonda her item'ın karşılık kendisi döndü ve geldi. Her item'ı loglayalım şu, şurada. Önceki örnekteki gibi console nokta log dedim. Item. Bastığım zaman şurada loglama işlemini yaptık. Ek olarak şunu da göstermiş olalım. Burada parametre olarak item'ı gönderiyoruz, verdik. Aynı zamanda indeksini de ulaşabiliriz. Şöyle index dedik. İkinci parametre olarak index, bu da sıfır, bir, iki diye giden aslında o elemanın indeksi olmuş olacak. Onu da şöyle şuraya yazdıralım. Item artı diyelim. Yanına da şöyle ok işareti verebiliriz.
Hatta şunu da artıyla birleştirelim. Tabii şimdi item değil index yazacaktık. Index yazacaktık. Return dedim. Bu şekilde geldi. Şimdi e, burada birleştirme işleminde bu bir obje olduğu için bu şekilde göründü. Biz şöyle gösterelim. Item'ın name'i olarak gösterebiliriz. Bu şekilde geldi. Yani bir ile ikiyi yan yana yazmış ama bu şu an için önemli değil. Bu editörle alakalı bir durum. Yani sırayla dolaştığını görmüş olduk. Mapleme işlemi yaparken sırayla do- dolaştığını görmüş olduk. Burada şunu yapacağız. otuz yaşından büyükse yaşlı diyelim. otuz yaşından küçükse genç olarak işaretleyelim. Buraya geldim. Eğer item nokta age küçüktür otuz ise item nokta is old diyelim. Is old eşittir false. Değilse item nokta is old eşittir true. Bu şekilde çalıştıralım. Çalıştırdığımız zaman şunu gördük. Yeni oluşan array'imizde artık is old diye bir parametre daha geldi. Bu da is old parametresi true ve false olarak şurada belirlediğimiz koşula göre bu field buraya yerleşmiş oldu. Yani aslında şu objeye karşılık olarak maplemeyi şu şekilde yapmış olduk. Diğer itemlar için de aynı şekilde diyebiliriz. Bu da bu şekilde maplenmiş karşılığı, altındaki de bu şekilde maplenmiş karşılığı diyebiliriz. Daha sonra diyelim ki yaşlarını bir arttır da diyebiliriz. Koşulu kontrol ettirmeden önce diyelim ki item nokta age deyip artı artı dediğimiz zaman bakalım. Şimdi age'i burada bir artıracak. Run dedim. Buradan gördüğümüz gibi her item'ın age'i birer artmış oldu. Şimdi e, şunu bakalım. Burada yirmi sekiz yaşında Hüseyin Erbayat vardı. Bunu şöyle yapalım. Artı artı demeyelim. Artı eşittir iki diyelim. Burada e, Hüseyin Erbayat e, genç olarak görünüyordu. Yani is old'u false'tu. Şimdi bakalım. Run dedim. Artık yaşı otuz olduğu için daha öncesinde artırdım. Daha sonrasında artırdıktan sonra Yaşlı mı genç mi kontrolü yaptığım için artık otuz oldu. otuz yaşında olduğu için de yaşlı kategorisine girmiş oldu bu şekilde. Tabii, e, biz burada bir field ekleyerek geri döndürdük. Diyelim ki şuna da ihtiyacımız olabilirdi belki. Sadece şunu isteyebilirdik. Artık diyelim ki yaşının önemi yok bizim için. Yaşlı ve genç olmasını hesaplattırdık. Buradaki amacımız oydu. Artık yaşıyla bir ilgimiz kalmadığını düşünelim bu senaryo için. Şöyle yapabilirdik. Bir obje döndürüyoruz geriye. Name, surname, age. Bu şekilde yaptığım zaman tabii şöyle name'e karşılık item nokta name. Bunu tek tek vermemiz gerekiyor. Item nokta surname, age'e karşılık artık age'e ihtiyacımız yok demiştik. Is old'a karşılık item nokta is old. Run dedim. Artık elimde içinde yaşı olmayan bir dizi gelmiş oldu. Artık her elemana karşılık şu objeyi döndürdüm. Yani direkt olarak item'ı döndürmedim. Kendim burada custom bir obje oluşturdum. Onu döndüm. Artık dizim bu şekilde oluşmuş oldu. Yani bu şekilde kullanımlar sağlayabiliriz bu durumlar için. Bu şekilde belirtmiş oldum. Şimdi JavaScript tarafı için bu örnekleri yaptık. Düz P H P için de örnekleri yapalım şimdi buradan. Online P H P editörüme geldim. Burada bir dizi oluşturalım. Şunları silebiliriz. Geldim buraya, array dedim. Eşittir. Gene aynı şekilde bir, iki, üç, dört ve beşten oluşan bir dizi oluşturdum. Sonra mapleme yaptıktan sonra bu dizim şurada belirtilsin. Buraya dönsün. Array dedim. Buradaki fonksiyonumuz array map fonksiyonu. Bu şekilde belirtiyoruz. Buraya bir function alıyor. Function. Function içine item alacak. Aynı JavaScript tarafında olduğu gibi. Her döndüğünde yapmamız gereken işlemleri burada yapacağız. Aslında JavaScript tarafında şöyle yapmıştık. Array nokta demiştik. Array nokta map demiştik. Düz P H P tarafında ilk önce array map yazıyoruz. Birinci parametre olarak bir fonksiyon veriyoruz. Callback function veriyoruz. İkinci parametre olarak hangi array'i maplemek istiyoruz? Şu array'i maplemek istediğimiz için bu array'i buraya veriyoruz. Bu şekilde. Araya da artık return etmemiz gereken değerleri bildiriyoruz. Return item bu şekilde belirttim. Şimdi bu yeni dizimizi şöyle print r ile yazdırabiliyorduk. Dizi olduğu için print alt r yapıyoruz. New array run dedim. Şöyle noktalı virgülleri unutmayalım. Şöyle çalıştırdım. Şunu da kaldırıyorum. Şurada da bir noktalı virgül koymam gerekiyor. Bu şekilde array'imi yazdırmış oldum. Burada şunu yaptık. İlk aşamada her elemana karşılık kendini döndür demiş olduk. Yani return item her seferinde kendini döndürdü. Burada for each gibi dönerek hemen şunu yapalım. Yaptığımız ikinci örneği if eğer bu item çift ise return kendisiyle çarp, yani karesini al diyelim. Tabi burada dolar item olarak gidiyoruz. Daha sonrasında eğer çift değilse çarpı beş yapalım. Buradan çalıştırdığımızda aynı senaryoyu burada da işlemiş olduk. beş, dört, on beş, on altı, yirmi beş. Bu şekilde P H P tarafını da görmüş olduk. Daha sonrasında da aynı orada yaptığımız obje örneğini buraya taşıyalım. Şuradan kopyalayalım. Zaman kazanmak açısından kopyaladım. Array şuraya yapıştırdım. Tabi burada artık obje yapmıyoruz. Bunlar da içinde bir dizi olacak şekilde ayarlayalım. Bu şekilde dizi haline çevirdim. Burada sintaks olarak şunu da şöyle ayarlamamız gerekiyor. P H P olduğu için. Bu şekilde array'lerimi oluşturdum. Yani bir array'im var. İçinde de farklı array'lerim var. Yani aslında içer, içeridekiler obje olarak düşünebiliriz. Ama array tipinde. Bunu da tek tek dolaşarak aynı yaptığımız şekilde ekleme yapacağız. İlk olarak isOld parametresini ekleyelim. Buraya geldim. Son olarak şöyle item'ı dönecek gene.
Item üzerinde bir ekleme yapacağız. O ekleme de şu şekildeydi. Eğer item'ın if item age'i küçüktür otuz ise item'ın isOld parametresini false yapalım. False. Else değilse isOld eşittir true olacak. Bu şekilde çalıştırıyorum. Elimde şöyle bir veri oluştu artık. IsOld parametresi gelmiş oldu. Tabi false'ları şu an print R göstermiyor. Bu print R'den dolayı. Normalde bu false olarak atanmış oldu ama ekranda görünmüyor. Ee, burada true olanlar da bir olarak göründü. Aslında şöyle diyebilirdik. Mesela sıfır olarak göstersin. Bu da bir olarak göstersin diyebiliriz. O zaman görmüş olacağız. Şimdi is old sıfır, sıfır, bu bir, bu bir oldu. Ee, bunu az önce yaptığımız gibi tekrar şöyle bir yapalım. iki arttıralım. Item age artı eşittir iki diyelim. Bakalım şimdi çıktığımız nasıl olacak. Baktığımız zaman burada Hüseyin Erbayat otuz yaşına geldi ve artık yaşlı kategorisinde olmuş oldu. Daha sonrasında ise yaşını iptal edelim şu dönen değerlerden. Burada da şöyle bir işlem yapabiliriz. Artık e, burada bir obje dönmek yerine, üç elemanlı bir obje dönmek yerine aslında yapmamız gereken bu age field'ını buradan yok etmemiz yeterli. Onu da şöyle yapabiliriz. Yani return kısmında da tek tek verebiliriz. Ama bu daha kolay olduğu için bunu yapalım burada. Aslında aynı sonucu verecek. Unset kullanıyoruz bunun için. Unset deyip item, yani JavaScript tarafında da delete kullanabilirdik. Onu da siz deneyebilirsiniz. Item e, age dediğim zaman age field'ını oradan kaldıracak. Şöyle bastığım zaman buradaki objelerde age field'ı kaybolmuş oldu. Bu şekilde de P H P tarafında da örneğimizi tamamlamış olduk. Bu örneğimizi son olarak Laravel tarafında yapacağız. Laravel tarafındaki collection üzerinde yapacağız. Bunu da burada yapacağız. Burada bir route'um var. Aslında tam burada kullanarak bunu D D ile gösterebiliriz. Daha öncesinde şöyle bir göstereyim. D D Erbayat dedim. Buradan save dedim. Bunu kaydettikten sonra result'a bakıyoruz şuradan. Tabi şunu unutmayalım.
Kaydettim. Burada Erbayat D D şeklinde görünecek. Yani debug yapmış olacağız. P H P tarafından bu array'i kopyaladım şimdi. Buraya geldim. Şuraya yapıştırdım. Artık bu array değil, collection yapalım. Collection yapmak için sadece şunu yazmamız yeterli. Collect deyip şöyle parantez içinde array'imi buraya veriyorum. D D olarak da array'i bir basalım. Şöyle kaydettim. Burada artık collection geldi. Bu verimizin tipi artık collection. Buradan görüyoruz zaten. Collection üzerinden de mapleme işlemini yaptıralım. Collection üzerinden mapleme işlemini şu şekilde yapıyoruz. Collection'ımız burada. Daha sonrasında ok işareti map yaparak aynı şekilde function item ve key olarak gönderiyoruz. Yani key index olmuş oluyor. Yani key varsa array'de key'i alır. Index key yoksa o içindeki array'in indeksini alır. Sıfırdan başlatır bu şekilde. Sonra burada item çarpı iki demiş. Yani geriye return yapacağı değeri bu şekilde belirlemiş. Biz de bunu yapalım şimdi. Burada elimde bir collection var. Şu üst tarafı temizleyeyim. Şöyle geldim. Artık bunu yeni bir array'e atayalım. Maplenmiş array'i. New array eşittir dolar array deyip map dedim. Daha sonra function, burada item olarak alıyorum. Şöyle geldim. Return deyip ilk olarak item'ı döndüreyim. Artık tekse çiftse örneğini burada yapmıyorum. Artık onu size bırakmış olayım. Tekse beş ile çarp, çiftse karesini al örneğini burada da daha öncesinde yapabilirsiniz. Ben direkt olarak bu obje örneğinden devam etmiş oldum. Buraya geldim. New array dedim. Kaydettim. Sonucum geldi buraya. Tekrar baktığım zaman aslında aynı datayı burada D D ile göstermiş oldum. Çünkü her seferinde item'ı olduğu gibi geriye döndür dedim. Yani bu eleman için gene bu elemanı döndür demiş oldum. O yüzden bu şekilde geldi. Burada da şöyle yapacağız. Aslında P H P ile aynı. P H P ile aynı olduğu için direkt olarak oradan da alabilirdik aslında. Farkı yok yani. Şöyle gidelim.
Sonuçta o da array. Bu da array olacak. Yani e, şunu demek istedim. Şu bir array aslında. Komple bir collection. Biz bu collection'ı niye yaptık? Şurada map'i çalıştırabilmek için. Bu collection tipi olduğu için ok işareti map yapabiliyoruz. Eğer şuradaki gibi olsaydı, yani düz array şuradaki gibi olsaydı yapamazdık. O zaman düz P H P fonksiyonu olan array map üzerinden işlem yaptırmak zorundaydık. Şunu kullanabilmek için, bu şekilde direkt map yazabilmek için aslında bunu yapmış olduk. Yani collection üzerinden map yapabiliyoruz. O yüzden collection'a çevirdik. Yani e, Laravel tarafından database'ten gelen veriler collection olarak geldiği için bu şekilde kullanabiliriz. Direkt o collection'ı array'e çevirip de kullanmak istersek şu sintaksı kullanmamız lazım. Array map. Ama zaten database'ten bize collection geldiği için diyelim ki şu veriler database'ten geldi. Zaten collection olarak gelecek. Collection olarak geldiği için direkt olarak işte dolar array deyip dolar array üzerinden bu map'i çağırabiliyoruz. Şöyle, e, database'ten gelen veriler artık array değil. Bunlar bir model olduğu için, yani obje olduğu için şu şekilde değil. Burada item h değil, item ok işareti h yapıyoruz. Bunu da zaten Laravel yazanlar fark edecektir. Şuraya geldim. Aslında aynısını kopyalayalım tekrar. Bunu kopyaladım. Şuraya yapıştırdım. Kaydettim. Baktığım zaman burada isOld parametresi gelmiş oldu her item için. Bu şekilde collection içinde mapleme işlemini yapmış olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.